Analiz toplantı notları video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Sabancı Holding analiz toplantı notlarından bahsedeceğim. Sabancı Holding'in analiz toplantılarında odak noktası karlılığı arttırmak ve net aktif değeri iskontosunu azaltmak üzereydi diyerek başlayabiliriz. Strateji mevcut portföyde bazı çıkışlar yaparak ve yeni alanlara yatırım gerçekleştirerek daha verimli bir altyapı oluşturmak üzerine kurulmuş durumda. Karlılık artışı ve net aktif değer hedeflerine bakalım. Sabancı Holding öz sermaye verimliliği ve net kar marjı açısından yurt içi ve yurt dışına benzerlerinin gerisinde olduğunu kabul etti. Yeni stratejiyle birlikte hedef yatırımlarda I R R ve V A C farkını, yani sermaye getirisi, ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti farkını geçmişteki yüzde bir ila yüzde üç aralığından yüzde iki ila yüzde dört aralığına çıkarmak olarak öne çıkarmış oldu. Yurt dışı dolar fonlanan yatırımlarda V A C artı yüzde ikilik bir I R R hedefi var. Yurt içi dolar fonlanan yatırımlarda ise V A C artı yüzde üçlük bir I R R hedefi var. Yurt içi T L fonlanan yatırımlarda ise V A C artı yüzde dörtlük bir I R R hedefi olduğunu dile getirdi. iki bin yirmi dörtte yirmi baz puan olan I R R V A C farkı iki bin yirmi dokuzda yüz yirmi ila yüz elli aralığındaki bir baz puana yükseltilmek isteniyor. Ayrıca N A D'ın da her yıl ortalama yüzde on iki nokta dokuz büyüyerek iki bin yirmi dörtteki on nokta iki milyar dolardan iki bin yirmi dokuzda yirmi milyar dolara çıkması da hedefler arasında. Burada tabii en önemli katkıyı dijital iş kolunun sağlaması bekleniyor. Şirketin geri alım programı da devam ediyor ancak yönetim N A D iskontosunu azaltmada portföy değişikliklerinin geri alımdan çok daha etkili olacağı görüşünde. Yeni yatırımlar ve portföy değişiklikleri demiştik. Tabii buraya da bir göz atalım. Burada ilk sırada veri merkezi yer alıyor. Türkiye'de iki deneme yapıldı ancak ölçek sorunları nedeniyle yatırım aşamasına geçilemedi. Yatırımların ilk olarak Amerika'da azınlık payı ile başlaması, ardından da Türkiye'de çoğunluk payı ile yatırımların yapılması planlanıyor. Azınlık yatırımları aynı zamanda know-how oluşma aşamasında önemli olacağı açıklandı. Enerji, finansal hizmetler ve malzeme teknolojileri ise grup bu alanda organik yatırımlarla büyümeyi sürdürüyor. Çıkış planı olan işler neydi? Onlara da bir göz atalım. Gıda perakendesi portföyden çıkarılacak. Teknosa pazar yeri dönüşümünde başarılı olmazsa satışı gündeme gelebileceği açıklandı. Akçansa'nın stratejik lokasyonu nedeniyle portföyde kalmaya devam edeceği de söylendi. Amerika'da da bazı enerji santralleri getiriyi arttırmak için satılabileceği de konuşulan konular arasındaydı.
Sigorta tarafında da Aksigorta rekabette geri kaldı ancak dinamik fiyatlama ve dijitalleşme odaklı dönüşümünü sürdürüyor. Şirket artık AGESA ile ortak yönetiliyor diyerek de eklemek isterim. Korsa tarafına bakalım. Sektörde cazibesi azalsa da dünya çapında ilk üç oyuncu arasında ve rekabet gücü de yüksek duruyor Korsa'nın. Bu nedenle de çıkış değil dönüşüm planı ile öne çıktı Korsa. Enerji ve iklim teknolojilerinde ise on altı adet girişim yatırımı yapılmış durumda. Enerjisa üretim halka arz için hazır. Yönetim piyasa koşulları el verdiği anda halka arzı gerçekleştirmeyi de planlıyor. Bunu da açıklamış oldu. Sonuç olarak Sabancı Holding önümüzdeki dönemde daha seçici ve odaklı bir portföy stratejisiyle karlılığı arttırmayı, N A T iskontosunu azaltmayı ve yatırım getirisini yükseltmeyi hedefliyor. Dijitalleşme, veri merkezi yatırımları, iklim teknolojileri ve tabii olası halka arzlar önümüzdeki dönemin en önemli büyüme temaları olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.